Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Öncelikle bu videonun kesinlikle bir tavsiye ya da yönlendirme videosu olmadığının şiddetle altını çiziyorum. Çünkü ötv konusu oldukça ciddi bir iştir. Devlet geçmişte yaptığı ötv düzenlemelerinde öncelikle belli bir zaman zarfından bildirerek düzenleme yaptı. Bunlar azınlıktaydı. Ama genellikle Ö T V'de yaptığı değişiklikleri böyle dedikodusunu yaymadan bir gece resmi gazetede yayımlayarak aniden yürürlüğe soktu. Bu yüzden bu konunun dedikodusu ya da tahmini aslında çok doğru değil. Fakat piyasada şu günlerde çok fazla taraflı ve yanlı tahminleri yapılıyor. Bu yüzden ekran karşısına geçtim. Bu konuya geçmeden önce çok istemesem de yıl sonuna kadar yüz bin abone hedefimi yeniden hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu hatırlatmayı yaptığım videolarda ortalama beş yüz, yapmadığım videolarda ortalama yüz yeni abone kazanıyorum. Ve yıl sonu hedefime kadar ulaşana kadar bu hatırlatmayı istemeyerek de olsa yaparak sizleri rahatsız edeceğim. Bu konuda desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Abone ol tuşuna basmaya, basmaktan imtina etmezseniz memnun olurum, sevinirim. Basmazsanız da canınız sağ olsun. Şimdi konuya dönecek olursak. Günümüzde otomobil sektöründe otomobillerden alınan ötv oranı ya da ötv matrah değişiklikleri otomobil fiyatlarının belirlenmesinde birinci derecede etkilidir arkadaşlar. Yani piyasada hem sıfır kilometreleri hem ikinci ellerin fiyatları belirlenirken ötv en önemli kalemdir. Bu yüzden ötv ile ilgili sürekli dedikodular, asparagas haberler, işte tahminler hep söylenir. Fakat son dönemlerde işte devlet ötv artıracakmış gibisinden biraz dedikodular kulağıma geliyor. Kimileri diyor ki otomobil sektörünün duayen isimlerinden ya da devlette bu işlere bakan kişilerden aldığım bilgilere göre e, yakında ötv oranları yükseltilecekmiş. Kimmiş bu otomobil sektörünün duayen isimleri ya da sizde devlete, devletten sizlere bilgi sızdıran kimler? Bu konuda herhangi bir açıklama yok. Tabii ne zaman hangi oranda ötv değişikliği yapılacak, yükseltilecek bununla ilgili de herhangi bir açıklama yok. Sadece dayanak depreme dayandırılıyor. Maalesef ülkemizde deprem oldu. Bundan dolayı ülke ekonomisi, bütçe, devletin hazinenin bütçesi zarar gördü. Bu bir gerçek. Fakat şöyle deniliyor, işte sıfır kilometre otomobil satışları düştüğü için devletin elde ettiği vergi geliri azaldı. Bundan dolayı Ö T V'ye bir artı söz konusu olacak diyorlar. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Sıfır kilometre otomobil satışlarının düştüğü falan yok. Bu yıl sonuna kadar muhtemelen Türkiye'de gelmiş geçmiş en yüksek sıfır kilometre otomobil satış sayısına ulaşılacak. Otomobil Distribütörleri Derneği'nin verisini hemen sizlerle paylaşayım. İlk yedi ayda geçtiğimiz yılın ilk yedi ayına kıyasla yaklaşık yüzde yetmiş sekizlik artışla yedi ayda yedi yüz elli beş bin iki yüz seksen iki adet sıfır kilometre otomobil ve hafif ticari araç satılmış. Bu da demek oluyor ki devletin Ö T V'den aldığı şey, e, gelirler gayet yüksek seviyede seyrediyor. Zaten çok çok yüksek olan Ö T V'nin daha da arttırılması özellikle sıfır kilometre otomobil satışlarını azaltacaktır arkadaşlar. Fiyat yükselirse doğal olarak talep de azalacaktır.
Şimdi burada şöyle bir denge söz konusu. Otomobilden alınan vergi tutarı artırılabilir fakat otomobil satış sayısı azaldığı zaman devletin cebine girecek olan vergi miktarında değişiklik olmayabilir ya da beklenilen artış sağlanmayabilir ya da düşüş bile olabilir. Devletin bu konuları çok çok iyi hesaplaması lazım ki hesaplayacağını, hesaplayabileceğini tahmin ediyorum. Şimdi bu konuda devlet bir değişiklik yapacaksa az önce söylediğim gibi bu bilgiye herhangi bir galericiye falan sızdırmaz. Bir gece e, üzerinde çalışır, ardından gece resmi gazetede yayımlar ve yürürlüğe sokar arkadaşlar. Bu konuda bir sürü dedikodu olsa da şimdi ben burada bir başkasının ağzından söz söylemek istemiyorum ama devletin ikinci ismi Cevdet Yılmaz'ın net bir açıklaması var. Cevdet Yılmaz diyor ki yıl sonuna kadar herhangi bir vergi kalemini arttırmayı ya da alınan vergi, vergileri artık arttırmayı düşünmüyoruz diyor. Tabii hani burada benim yapabileceğim bir şey değil. Devletin sağ solu belli olmaz. Yarın ne olacağı belli olmuyor. Ama nihayetinde ortada net resmi bir açıklama var. Resmi açıklamaya göre ben hareket etmek durumundayım. Bununla birlikte Ö T V tabi işte Marmara depremi sonrasında Ecevit bir defaya mahsus olmak üzere alınacağını söyledi ama bu hükümet geldi. Her kalemde arttırarak vergileri arttırdı, arttırdı. Bu hale geldik. Bir defaya alınacak, bir defaya mahsus olmak üzere alınacak Ö T V'yi yirmi beş yıldır her kalemde öder hale geldik. Bunun daha da ne kadar artırılacağı, yani biraz insanların elini vicdanına koyması lazım bunu arttıracak kişilerin. Şimdi sıfır kilometre otomobillerde Ö T V artırımının yapılması kimin, kimlerin işine yarar, kimler ne gibi fayda eder ya da etmez, buna bir bakalım arkadaşlar. Taşıt bayileri ya da sıfır kilometre otomobil satıcıları bu işten herhangi bir şekilde kar elde edemezler. Çünkü onların cebine giren bir şey yoktur. Bunların zararları olur. Neden zararları olur? Fiyatlar Ö T V artırılıp fiyatlar da arttığı zaman ister istemez otomobil satış sayısı düşecektir. Bunlar da ettiği kardan olacaklardır arkadaşlar. Yani vergi artırımının şu anki mevcut durumda taşıt bayilerinin herhangi bir işine yarayabilmesi söz konusu değil arkadaşlar. Az önce de bahsettim. Devletin e, işine yarar mı yaramaz mı konusu biraz e, değişken bir konu. Çok iyi hesap edilmesi gereken bir konu. Bu yüzden devlet bu işe imtina, imtinayla bakıyordur. Çok sıcak bakmıyordur diye umuyorum ve tahmin ediyorum. Ama bu iş, yani sıfır kilometre otomobillerden alınan Ö T V'nin artırılması ya da daha da önemlisi sıfır kilometre otomobillerden alınacak olan Ö T V oranının artacağı dedikodusu en çok kimin işine yarar? Bunu bir analiz edelim. Şimdi ikinci el otomobil piyasasına baktığımız zaman piyasa hiç olmadığı kadar durgun ya da alışılagelmişin Ee, üzerinde çok çok durgun. Çünkü çok büyük bir talep vardı. Sıfırda otomobil bulunmuyordu. İnsanlar ikinci ele hücum ediyordu. Bu dedikodu sonrasında insanlarda şöyle bir şey olacaktır. Yani bunu doğru kabul eden Ö T V artacaktır doğru kabul eden kişiler ya Ö T V artacak nasıl olsa ben gideyim Ö T V artmadan e, alabiliyorsam ikinci el otomobilimi alayım diye düşünecektir ya da sıfırını alayım diye düşünebilecektir. Bu da özellikle ikinci elde var olan e, oldukça aşağıya düşmüş olan talebi artacaktır. Yani bu dedikodu en çok ikinci el otomobil satıcısının işine yarayacaktır. Bu yüzden işte sektörün bir duayen ismiyle konuştum ya da devletin bir yetkilisinden aldığım bilgiye göre e, Ö T V oranları artacaktır haberlerine kesinlikle kulak asmayın arkadaşlar. Resmi açıklamalara kulak asın. Buna göre planınızı yapmayın. Bir de şu an için bizler için daha da önemli olan Ö T V matrah güncellemesi konusuna değinmek istiyorum arkadaşlar. En son Ö T V matrah güncellemesi yanılmıyorsam yirmi dört Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yapılmıştı. Ve bu matrah güncellemesi çok işe yaramamıştı. Çok fazla modeli kapsamıyordu. iki yüz seksen bin liranın üzerinde olan otomobiller kapsam dışıydı. Sadece iki yüz seksen bin lira vergisiz fiyatın altındaki otomobiller bu kapsama giriyordu. Bunlarda bir indirim söz konusu oldu. İşte bu otomobiller genellikle A ya da B sınıfı ya da işte Egea'nın başlangıcı, Citroen C Elysée, Hyundai Elantra'nın en başlangıç, en boş versiyonu gibi modeller oldu. Yani oldukça sınırlı kalmıştı arkadaşlar. Şu an günümüzde bunlara baktığımızda artık hiçbir otomobil E, yapılan Ö T V matrah güncellemesinin etkisinde değil. Tüm otomobillerden yüzde seksen Ö T V alınıyor. Tüm otomobillerden diyorum, sadece bizim sınıfımıza giren ekonomik otomobillerden, motor hacmi bir nokta altı litreye olanlardan bahsediyorum. Üstü zaten çok karanlık bir konu. Hiç o konuya girmeyeyim. Şimdi tüm otomobillerden yüzde seksen Ö T V alınması gerçekten bir adaletsizlik. Eminim ki yetkililer bu durumun farkındadır. En azından bazı ekonomik ya da ucuz olan otomobillerde Ö T V matrahları daha düşük tutulmalıdır. Bu da otomobillerin vergisiz fiyatına göre belirlenir. Bu durumda en son yapılan güncelleme geçerliliğini yitirdiği için yeni bir güncelleme yapılması gerekiyor. Benim burada kişisel tahminim hani yıl sonuna kadar ya da en kötü ihtimalle yıl başında yeniden değerlendirme oranı ile birlikte Ö T V'de bir matrah güncellemesi yenilenecektir, yapılacaktır. Tabii bunun yapılması her otomobili kapsar mı kapsamaz mı sanmıyorum. Muhtemelen yine e, alt ucuz olan otomobilleri kapsayacaktır. Atıyorum örneğin bu sefer e, vergisiz satış fiyatı beş yüz bin liraya kadar olan otomobiller e, kapsam dahiline alınacaktır. Onlarda bir derecelendirme yapılacaktır. Bu da birçoğumuzun işine yarar. Özellikle Renault Clio gibi, işte Taliant gibi, Hyundai'nin i onu, i yirmisi gibi, Volkswagen'in belki Polo'su gibi o otomobillerde fiyat düşüşü ola-, olabilir, olacaktır. Ama bununla ilgili yine herhangi bir devletin yaptığı çalışma söz konusu değil. Geçtiğimiz dönemde o zamanın Ekonomi Bakanı e, Ö T V matrah güncellemesi yapılmadan bir hafta on gün önce Ö T V oranlarında herhangi bir değişiklik yapmayı planlamıyoruz. Fakat matrah güncellemesi üzerine Çalışmalarımız devam ediyor demişti. Şu an için ortada herhangi bir fol yok, yumurta yok. Sadece ortadaki gerçek durum yapılan ötv matrah güncellemesinin geçerliliğini, güncelliğini yitirmiş olması arkadaşlar. Bundan dolayı kesinlikle yeni bir matrah güncellemesi yapılması gerekiyor. Bu güncelleme yapılırsa bazı otomobillerin fiyatı düşer. İşte siz mesela şu günlerde sıfır kilometre ayarında otomobil alacaksanız işte bu ötv matrah güncellemesine girmesi olan girmesi olası olan otomobillerden alacaksanız Renault Clio gibi örnek veriyorum. Bunlarda bir fiyat düşüşü olabilir. Şimdi bu konularda benim sizleri yönlendirmem çok doğru olmaz. Aslında yanlış da olur. Çünkü ortada bir netlik yok. Ortada bir fol yok, yumurta yok. Bundan dolayı sizin aslında kendi tahminlerinize göre hareket etmeniz gerekir. Ama dediğim gibi en kötü ihtimalle yıl sonunda ya da yıl başında yeni bir ötv matrah güncellemesi E, gerekli durumda. Aslında şu anda acilen gerekiyor ama şu an yapılacağına ilişkin herhangi bir duyum, herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Bu kadar yüksek vergiler insanların e, hem sıfır kilometrede hem ikinci el otomobile ulaşımını oldukça zorlaştırıyor arkadaşlar. Umarım buna e, bir an önce çözüm bulunur. Umarım biz de artık daha kolay otomobillere ulaşabiliriz. Bu videodan benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.